Var. Tamam, ona göre düşünürüz ya. İzlemiyor ki videoyu, adam heykel oldu. Ya bu erkekler çok sabırsız. Aynen canım, haklısın. <laughs> Ulan bunun bile mimini yapmışlar ya. Yemin ederim bu chatten de korkulur ha. Allah belanı versin, korkulur yani. Okyanusa bir bardak su. Sinekler neden böyle bir tuzağa yakalanır ki? Ah şu fareler hiç akıllı değiller. Ayılar bu kapanı nasıl göremez? <laughs> Abi bunu çok sevdim. Bunu beğendim. <laughs> Dur, bunun linkini chat'e atayım, bunu ben paylaşırım story'de falan. <laughs> Çok iyi. Oğlum biz bir de bunların şakasını yapıyoruz ya. Bu kanal gerçekten çok tuhaf bir kanal oldu ha. Yani şakada sınır olmayan, anladın mı? Yani kendimiz harcayıp kendimiz de enayi yerine kendimizi koyup yani böyle enteresan bir yol açtı ya. Bak No Clip Nova, bak 6 aydır kol bekliyor bu çocuk. Kemal, siyah kol aldım, gönderirsen 3 tane olacak, ben tekim, ne yapacağım üçüyle? <laughs> No Clip sana göndereceğim. Bir de yanına da 2 tane arkadaş gönderiyorum o zaman. <laughs> İki tane de yanına bir arkadaş gönderin, birlikte atarsınız oğlum. Maç dövüşü, Amerikan güreşi oynarsınız 3 kişilik. Triple Threat Way. Samimi makarasyon, aynen öyle. Gizli yalan dolan yok. <clears throat> Üzülenler olmuştur şimdi leaklenince. <laughs> O siktir, ben 6 aydır aynı tişörtü giyiyordum. <laughs> Vardır vardır kesin bir. <laughs> Ne yapacağız ne yapacağız ne yapacağız vardır yani. Bana haberi geldi. Ben dedim ki ben de dedim öyle bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum zaten dedim, chat benden daha iyi biliyor hesaplarken falan diye. Ulan yorumlara bir baktık, harbiden yorumlar full benle ilgili böyle. <laughs> Millet altına şey yazmış. Onu nasıl hesapladınız? Yanlış hesap var bilmem ne falan. Anladın mı yani? Ne yapacağız ne yapacağız ne yapacağız? Kış uykusu öncesi bakımı mı? Ya bu çocuk ne yapıyor amına koyayım? Niye bu çocuk yüzüne çamur sürmüş ya? Bu da özeniyor ya. Bu da bir şeylere özeniyor da daha yakalayamadım. Nereden izliyor bunları? Daha ayıkamadım yani. <clears throat> Sıkıldın mı? Eğlenmek mi istiyorsun? Yapacak bir şey yok mu yok? O zaman Boşluk Craft sizlerle, bayılacaksınız. He, Eray'ın da MC server'ı açılıyor. Ona hafta içi gireriz. Lan bir MC böyle şey mi yapsak ya? Serisi mi yapsak ya? Minecraft. Ekipli seriye mi başlasak böyle? Erik Dalı da olur. Ne bileyim Akademi de olur. Big Boss Life Talent. Eray artık kardeşimizin de server'ı var falan, anladın mı? Mini game'ler falan da varmış. Survival falan da yaparız.
Tamam, bunu bir ayarlayalım. Yarın bir bakalım harbiden. Enes'im. Yarın böyle akademiye falan da soralım. Kimler oynamak ister falan. Çünkü akademide bayağı Minecraftçı var ve iyiler de yani. Oradan da mesela ay sonu mu ay başı mı? Biz ayın kaçındayız bro? Ben ona göre bir yalan uydurayım hemen. Yo, yo, bu ay içinde yaparız. Bu ay içi dediğim yani size 11 ile 24. Zaten şu haftalarda şu günlerde yine güzel bir yayın bekliyor sizleri. BBL ile birlikte olduğumuz. Büyük ihtimal herhalde benim kanaldan olabilir. Ona haber veririz. Ferit'in kanaldan olabilir. Bilmiyorum tam. Birimizin kanalından güzel bir <clears throat> yayın bekliyor. Abi söyleme yalan. Bu yalan değil. Bu gerçek diyorum oğlum. Allah belanı versin bak. Şurada güzel bir yayın olacak. Onaylanmıştı çünkü bugün. Biz de bu hafta içinde başlarız yani. Burada olsun abime. Lan ne fark eder oğlum? Ha Ferit Bey'in kanalından oluyor. Ha benim kanaldan oluyor. Ha Çağrı'nın kanalından olur. Ha Efe'nin kanalı. Ha Eray. Ha. Ne fark eder? Siz ama burada bir daha rahat ediyorsunuz gibi bir hissiyat var içimde yani. <clears throat> Öyle bir şey var mı? Chatler arası mesela gergin olduğunuz ya da rahat olduğunuz chat diye bir şey var mı mesela? Merak ettim. <clears throat> Ferit abimde olsun, o kızıyor ya, zevkli oluyor. <laughs> Evet evet, onu da konuşturmuyoruz ya, sinirleniyor. O da güzel oluyor bak. <laughs> Modlar mı geliyor? Nasıl yani? Bizim modlar daha mı rahat genele bakıldığında? Neyi değişik ki onu anlamadım. Neyi yani farklı? <clears throat> He. Bizim modlar değil mi? Nasıl modlar değil amına koyayım? Mod oğlum adamlar işte çalışıyorlar ya. Biz piçliğimizdeyiz, adamlar iş yapıyor. <laughs> Pardon Enes'im, doğru. Doğru Enes'im, pardon. Bizimkiler makarasında amına koyayım, anladın mı? Doğru doğru. Geçen kimin moderatör olmak istersiniz yazmışlar. Vile altına kendine müsene etiketlemiş. Orospucu 3 yıldır moderatörüm, belki 3 kere geldi ha şu çete takılıyor. İnsan bir şey banlar, ne bileyim bir timeout atar, bir kural. Ya der ki kanala bir şey olsun diye en azından bir fikir sun ya. De ki şuna yasak gelsin mi falan de, bari kabul etmeyelim de de yani, anladın mı? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu Enes'le Nuri yeni bir olay kurdu arkadaşlar. Bak farkında değiliz ama Twitch altyapısı da değişiyor. Bak Twitch de değişiyor, onu söyleyeyim. Bu Nuri ile Enes'le başlayan bir moderatör akımı olmaya başladı. Moderatörler yayıncıdan daha fena takılıyor. Nuri de şey, Nuri ben var ya, Çağrı'nın moderatörü. O da o usta. He, aynen. Kestik Nuri falan, he aynen. O ikisi de böyle hani çok farklı bir algı yarattılar bence moderatörlükte. Öyle hissediyorum yani ben.
Hani influencer moderatör oldu piçler, anladın mı? Tanınıyorlar yani. Dışarıda bana Enes soran var oğlum. Dışarıda bana Enes soran var yani. Ne zaman göreceğiz abi yüzünü falan diye. Vallahi bir influencer moderatör oldu ya. Öyle bir hava oldu yani. <clears throat> Genel mesela Macao sen başka bir chat'e falan böyle yazdığında ettiğinde falan tanıyorlar mı seni mesela? Hani Twitch içi olur ya da dışarıda mesela okula gittin. Ben Macao dedin falan böyle mesela. İzliyorlarsa bizi falan. Harbi dön ulan. Canım anam. Numaranı değiştirin sırf ben geldim diye. <laughs> Enes ben sana yeni numarayı atmadım mı? Dur yazıyorum bir numarayı kes.
Ne oldu?
Enes'e numarayı vermemişim. Diyor ki ben İstanbul'a geldim diye numarayı değiştirdim diyor.
Kim İstanbul'a geldi? Kendi Enes.
Oğlum Enes tabii İstanbul'a geldi. Okul mokul işleri için geldi. Hallettin mi o işleri? 100 TL aldım abi ben çocuklardan. Amına koyayım şunu yaymayın yaymayın. Bu numarayı bir de ayrı özel aldım. Lütfen ya. Anasını sikmeyin şu numaranı.
Salak Enes yazsana bana verseydin numarayı.
Of. Vallahi bunu yaymayın oğlum. Öbür numaram kalacak, sizle oradan konuşacağım ya. Vallahi öbür telefonum burada duruyor bak. Nerede? Ah. Al bir telefon burada bro. Ah, bunu da yeni telefonu aldım. Gördün mü? Yeni hattı taktım yani.
Enes yaz 0532.
<laughs> Mesaj atıp GCP yazmış. Deme deme oğlum, bak serverlardan bulurlar bak. <clears throat> Deme deme deme. Deme öyle deme.
32'ye kadar verdim, gerisini bulun chat.
Arkadaşlar bak zenginliğe bak şu bu diyor. Lan oğlum şu telefonumu kapatmayayım da sizle iletişimde kalayım diye tuttum lan. Değişik makarası oluyor. Arada çocuklar yazıyor bana abi şöyle yapalım böyle yapalım ya da izleyicilerle direkt iletişime geçiyoruz bazen, anladın mı?
Bugün Kemal'e 2 numarasından da aynı mesajı atmışım. Kemal 2 numarasından da aynı cevabı vermiş bana ama farklı saatlerde.
Aynen mesela o da karışıyor ama biraz. O da biraz karışıyor yani. 12 niye aldın o zaman? 12 almadım ki, 13 bu. <laughs> Bu 13.
12 alınır mı chat amına koyayım?
<laughs> Ama ben ayıplarlar ayıplarlar. Bir hediye geldi.
12.
<clears throat> Kadıköy uzak. Oğlum ayıplar demediniz mi lan? Allah Allah.
Oğlum Enes ne yapıyor? Enes'e yardımcı olalım. İstanbul'u bilmez oğlum bu çocuk.
Oğlum bir adam dur bakalım. Ailesiyle geldi, bir okuluna mokuluna baksınlar, bir yerleşsin. Biz Enes'i alacağız yarın bir gün.
Alo.
Dana güzel Selamünaleyküm.
<clears throat> Alo.
Oğlum siz niye ikili geziyorsunuz lan?
Selamünaleyküm efendim.
Ya bu ikili ne yapıyor bu?
Ben bu benden önce geldi. Ben
Siz ne yapacaksınız? Bir plan mı çeviriyorsunuz amına koyayım?
Alo.
Sekslik yapıyoruz.
Alo.
Alo.
Eray bunlar niye ikili geziyor? İkili kamera açıyor, kapatıyor, giriyor çıkıyor.
Erayimko.
Efendim.
Açıldı mı şey?
Kanka seni bekliyorduk bugün normalde.
Ne ailesi abi, bir haftadır yalnız takılıyorum dolaşıyorum ben mi?
Boşluk Craft için.
Enes senin bitti mi işin lan? Haber versene o zaman amına koyayım. Tamam Alim. Alim yarın bir araç gönder bakalım Enes'imi al getir bakalım Boğaz'da Bebek'te.
Tamam Enes bana konum atsana. Sabah aldırayım seni.
Ama çok zevkli. Ali konuma at, bak bir şey diyeceğim Enes ama. Bir tehlikenin içinde olduğunu hani şu andan bil. Anladın mı? Bu Ali konumu atıyorsan eğer gece 3'te 4'te alabilir evden seni.
Ya Passat.
Şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Bak böyle böyle. Ali'nin olayı da budur yani. Gecelere hakim.
Kemal sen şeyi gördün mü? Bizim siteyi.
Ne Eray'ım? Bakayım. Görmedim.
Orada ne yazıyor biliyor musun? Bak dur bir yer var. Kanka al sana mezelik amına koyayım al.
Aman akım çökecek şimdi site.
Kanka çökerse de şeyin falan.
Çökertmeyin bak siteye ya. Pezevenkle para verdik o kadar. Aşağı in.
Boşluk kurar. 2021 yılında Eray Can Özkenar tarafından proje <laughs> Minecraft sektöründe sunucudan görüntüler.
Kanka olayı anlatayım mı?
<laughs> Ya buna
Dur. <laughs>
Sunucudan görüntüler ne amına koyayım?
ya sen millete dolandırmak için server mı açtın?
Olayı anlatayım mı Kemal? Dur. <laughs>
Allah senin belanı vermesin ya.
Kanka olay ne biliyor musun? Çocuklar geldi bana. Boneler dedi ki kanka Minecraft sunucusu açalım mı dedi. Ben de açın amına koyayım dedim. Orada şey yazıyor ya bir de projeyi Eray Can Özkenar sayesinde filan diyor ya. Koptum amına koyayım oraya ya.
Oğlum Twitch'le e-spora aynı fotoğrafı koymuşlar.
Kanka burası güncellenecek Ali Mert'cim ya.
Oğlum hayır, Twitch diyor ekran, Minecraft sunucusu diyor ekranda Valorant oynanıyor. Amına koyayım siz bari şunlara bir şey yapsa.
Lan mal Minecraft'ta Valorant takımı kuracağız. Aptal.
Hacı sunucu diye şey koydum, burada slot oynanıyor oğlum, slot.
Oraya bakma, oraya bakmayalım.
Bu ne?
Yo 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 yo.
Oğlum onu da çevirsinler arada lan kankalarım. <laughs>
<laughs> Buraya var ya, buraya bir teşkilat kuruluyor ama anlamadım.
Oğlum bak içeri atarlar sizi.
Bu pezevenk.
Nitelikli dolandırıcıdan içeri atarlar sizi.
Yo bu niye yapıyor ben anladım şimdi. Bu leaklenme falan yayınlandı ya. Yemin ediyorum bu sonuncu ya orada şu an. <laughs> Bu öbür yıl bu ilk ona girme derdinde, ben anladım şimdi.
Siz durun bekleyin mi?
Minecraft'ta kaç para kazandım biliyor musunuz mu falan? <laughs>
Kemal alışamıyorum bu gülüşüne.
Kanka
Niye lan? 2017'ye dönüyor diye mi? Oğlum yine şeyi değiştiriyorum işte. Kalıp değiştiriyoruz yine. Yıllık.
2017'ye geri dönüyor.
O sen şarap mısın demek istedin şimdi?
Retro.
Yani yıllandıkça güzelleşiyorsun, doğru mu anladım ben?
Bu sene retro.
Oy.
Retro moda.
Retro modu oğlum. Bak kot mod giymeye başladım. Gömleğimi falan çekmeye başladım arkadaşlar.
doğru.
Evet. Oğlum adam villadan geri rezidansa taşındı.
Evet mesela.
Ulan güvenliğe 200 lira versek
Arabayı da satacak yakında. <laughs>
100 liraya tatil yaparım amına.
Bence neden geri döndüğünü, bir şeylerin suyu çekiliyor kanka, ben anladım yavaştan.
Yok kanka ben.
Parayı buldun ha Kemal. Ya parayı bulmak değil.
Kanka tamam.
Mesela şöyle bir şey oluştu. 2017 ile aradaki farkı söyleyeyim. 2017'de de parayı buluyordum.
Ama hemen gidiyordu. 2021'deyiz. Yine parayı buluyorum. Yine hemen gidiyor, anladın mı? Çevren arkadaşlar.
Hemen gitmiyor kanka. Biraz işte 1-2 gün sürüyor, anladın mı?
Her şey için. He, bir iki gün sürüyor bu
<laughs>
2-3 gün sonra gidiyor aynen.
sefer. Doğru doğru tamam doğru. Burası doğru ama çevre. Önemli olan çevre. 2017'de de bu piçler vardı yanımda. Yediriyordu. Ha yine var. Yine yediriyor. Biri demez mi ya bir ev alalım. Bir abi bir araba yapalım. Bir ne bileyim bir işe yatırım yap. Böyle bir fikir çıkmaz mı?
Kemal'le ay sonunda bir
Çıkmaz.
Kanka ben Minecraft, vallahi ben
geliyoruz ama. <laughs>
Çıkmaz.
Minecraft sunucusuna yatırım yaptım kanka.
Ali beni arar 3'te. Kardeşim benim şu mekandayım, gelmek ister misin? Ortam çok güzel. Öbürü arar Eray. Ya şu şu çıkıyormuş, şundan lazım, alman lazım yayınlarda içerik içerik. Yok abi de. Bir yayın oynadık oynadık bitti. Jurox 80k direksiyonu 2 yayın oynadı koydu kenara. Bak. Bak. Neyi? İşe yatırımmış. Ulan pezevenk ne yaptın? 5000 izleyicinin 12.000 mi yaptın? 18.000 mi yaptın? Bunun neyi işe yatırım bu ya? Keyfi alıyor pezevenk, bizi kandırıp duruyor bak. Öyle bir şey olamaz ya. Günün sonunda gece Valo oynuyoruz 5'e 5, anladın mı?
Kemal sana
Sarıyor.
<laughs> Günün sonunda herkesin girebildiği oyun Valorant'ı 5'e 5 oynuyoruz yani.
daha komik bir şey atıyorum server içinde. Şuna baksana amına koyayım, çenem yok ya. Gragas gibi duruyorum, ananı sikeyim bak. <laughs> Oğlum bu
Lan serverda böyle bir şey mi var? Görselin mi var?
seni de yapak mı lan buraya?
Var var var.
Eray beni koyman lazım oğlum buraya. Ama bak baba baştan söyleyeyim, bir dolandırıcılık falan varsa beni dahil etme buraya.
Hocam müzisyen...
Millet şimdi.
Kanka var var <laughs> oğlum Kemal iyi kazanacağız, dur amına.
<laughs> Tamam ben o zaman beni koyma, sikerim belan.
Ne? <laughs>
Sakın koyma beni.
Ortaya 1000 lira ya.
Bu var ya benden para da orada aklar ha, yemin ediyorum. Şey falan der. Kendine müzisyen de burada falan der.
Kanka VIP satalım sana, olur mu?
Lan pezevenk bana da mı satacaksın?
<laughs> Pezevenk ne amına koyayım, bu gelip bedavaya mı oynayacağız serverda?
Oğlum ne var abine bir tane versen şey yapsan lan.
Herkes işte amına koyayım.
Ya
Oğlum
Bak hayır.
kaç?
koskoca kendine müzisyensin ya. Şuradan bir 2000 TL 3000 TL versen ne olacak? Ne zarar olacak amına koyayım?
Harbi kanka ayıp ediyorsun ha.
Tamam kaça satılıyor?
Ne 2000 3000 lira ne oğlum ya?
Ben anlamam.
Kaça?
Ben bir sana güvenerek açtık bu server'ı. Sikerim valla. Bir 2-3000 TL yatırım bir olsun.
Harbi kanka biz sana güvenerek açtık bu server'ı harbi.
Enes harbiden varsa böyle olaylar CSGO sunucusunu da biz açalım o zaman, öyle söyleyeyim.
VIP kaça? Kanka CSGO sunucu açarsak Cyber götümüzü siker.
Yok.
Doğru, o da ağlar amına koyayım.
Oo.
Senin nickini ben aldım sunucuda.
Olur olur. Olur mu ya?
Ya senin belanı sikeyim Makav. Ya insanlara bir şey demeye gerek yok ki.
Olur mu ya?
Moderatörüm benim nickimi alıyor mesela, anladın mı? İnsanlara da kızmaya da gerek yok. Amına koydum al.
He Kemal bir de bak şöyle bir kısmımız var.
Bak 50 TL'ye satarım diyor.
Bak şöyle bir kısım. Bunu yarın falan oynarız. Bak burada detayları iyi incele.
Bakayım bro.
VIP kaç para Eray?
VIP lan daha belli değil oğlum öyle.
<laughs> Lan benim çarım var burada.
<laughs> He bak bizi orası.
Skywars. Aa böyle server.
Aa Bedwars'ta ben varım
Bana Arthur koymuş.
Ne?
lan.
Boyu
Bana
Bed Wars.
küçültülecek, boyu ayarlanacak onun.
E oğlum boyu niye böyle?
aynen boya ayarlanacak bu arada.
He tamam.
Tamam.
İyi.
O soruyu biliyorum.
Skywars diyor ki Bed Wars'a yatağını korumaya odaklan.
Hemen cevap verdim.
En sona kal ve birinci ol. Haydi ne duruyorsun arım?
Ananı sikeyim kusuyordum. Skywars'ta diyor ki gökyüzü savaşlarına hazır mısınız? Gökyüzünün hakim olmaya devam et. Faction'da diyor ki klanını kur, savaşmaya hazır ol, dikkat et çok zorlan. Bana niye Faction verdiniz oğlum?
Kanka baba bizim orospular ne yapmış?
Hepinizi.
Bak onu sakın yapmayın.
Herkese bak neler vermişler.
Kendine Müse'nin taktığı kas satışı var 20 TL ne orospu çocuklar. Bu nasıl bir server oldu ya?
O ne oğlum, öyle bir şey mi var ya? Kafamı 20 TL'ye mi satıyorsunuz?
Lan Mert ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs> Oğlum ne yapıyorsunuz siz amına koyayım ya?
Sizin Allah belanızı vermesin ya.
Ne?
20 bin lira mı? 20 bin liraymış <laughs> kanka pardon.
Ya sizin Allah belanı.
20 bin liraymış. 20 TL değil pardon.
<laughs> Bir şey emek Skyblock ne?
Kanka Skyblock.
Skyblock mu?
O da Jurox'un skin'i ayı.
Skyblock. O da Jirox'un. Ayı.
Oğlum bana niye Faction verdiniz? Faction burada en az oynanan ya.
Oğlum Faction ne? Verdik mi? Faction en iyisi lan.
Harbi mi diyorsun? Oğlum en çok bana girsin millet ha.
Vallahi billahi. Tamam sana girecek zaten en çok.
Oğlum sana gireceğiz oğlum işte
Öyle mi lan chat?
Bir şey diyeceğim.
tıklayacağız.
Evet.
Evet.
Bence bana girerler ama siz bilirsiniz.
Hacı bir şey soracağım.
Bed Wars oynanır.
Buranın şimdi olayı ne? Harbiden nasıl giriyoruz? Ne ediyoruz? Bilmem ne falan.
Kanka şimdi olay ne biliyor musunuz? Sunucudan bir kayıt oluşuluyor.
Ha. Tamam.
Sunucudan pardon diyorum siteden. Ondan sonra kayıt olduktan sonra ilk başta 500 kişiyle açıyoruz bu server'ı.
Siteden.
Premium değil bu arada yani premium olmayanlar da girebilir.
Kaç kişili?
500 kişiyle.
Hı.
Sonra baktık böyle ulan insanlar geliyor dedik. Ne yaptık onu biz?
Tamam.
1000.
1000.
1000'e çıkardık. Sonra ne yaptık? 1500.
1500. E kaldıracak mı da bu server?
Anladın mı?
Arz talep, arz talep meselesi.
Kaldı yani yavaş yavaş anladın mı?
He, fiyatında artacak içerinin.
Aynen. Ondan sonra baktık insanlar hangi oyunları istiyor?
Anladım.
Mesela biz neyi seviyoruz Kemal? Bed Wars sen sevmiştin. Ben de sevdim.
Evet.
Ondan sonra insanlar genel olarak Faction oynar. Biz onu fazla oynamadık.
Biz geçen Rivals'ta birkaç şey oynadık mesela.
Bunlar
Onlar falan olur. Ananı sikeyim.
ya işte her insanlar ne isterse onu bir alıyoruz. Ondan sonra bir tane şey kredi kart bilgileri alıyoruz oradan. Tamam mı?
He.
Kredi kart bilgilerinden telefonuna 6 haneli bir kod geliyor. Onu bize söylüyor. O şanslı kişilerin arasından bir tane şey seçiyoruz. Hani server'a ne gelsin falan diye öyle bir şey seçiyoruz.
Sen öbür hafta falan hapse mi girmek istiyorsun?
Annenin kızlık soyadı lazım mıydı?
Öbür hafta bu ekip hapse mi girmek istiyor? Bunun için yapılmış bir oyun
Kanka büyük bir
Kanka
server.
öyle bir şeyimiz var bizim.
Yok yok hayır, üye olurken bütün sözleşme imzalıyorsun üye olurken zaten.
<laughs> Aynen kanka.
Sözleşme onu imzalıyorsun zaten.
öbür haftayı bulmaz.
Yazıyorsun oraya.
Şakadır bunlar. Şaka değil mi? Şaka bunlar.
Öbür haftayı bulmaz.
Bunlar anlaşmadık.
Bu nitelikli dolandırıcılık.
Şaka bir yana kanka.
<laughs> Gece şafak operasyonuyla alırlar değil mi?
<laughs> Harbi. <laughs> Kanka insanlar valla oyun istedikçe ekleyeceğiz buraya.
Öbür hafta biraz
Yavaş yavaş büyüteceğiz işte burayı da.
Ama belki şeyi payına bakılır bir yani. Dolandıracak mı diye Ali, anladın mı? Hani acaba dolandırır mı, dolandırmaz mı? O paya bakabilir.
Kodu yazın bana özelden aynen.
Oğlum bak düzgün anlat, düzgün ya. Vallahi millet sonra atacak mı atacak.
Kanka diyor vallahi yok. Bak düzgün anlattığım nokta mesela chatten de filan.
<laughs> Bak çocuğu nasıl kandırmışsınız? Adam diyor ki bak Furkan Seyir'e kredi kartının arkasındaki 3 haneli erik dalı kodu diyor. <laughs> Allah sizin belanızı.
<laughs>
Vermeyin vermeyin arkadaşlar, vermeyin bak.
Kanka Erik Dalı'yla arkadaşlar bakın serverda Erik Dalı'yla bir gün şeyimiz var, oyunumuz var. Ona göre bunları yapalım.
<laughs>
Onun haricinde Kemal'cim senin böyle istediğin bir oyun ya da chat'in istediği oyun falan varsa söylesinler.
Tamam.
Biz onları da ekleyeceğiz yavaş yavaş hepsini.
Tamam.
Tamam.
Sen mesela ne istiyorsun? Sen Bed Wars istiyordun. Sana Bed Wars getirdik. Ben de seviyorum aynı zamanda. Sen daha var mı böyle görmek istediğin bir şey?
Bu ne?
Build Battle.
Abi siteye üye olurken Telno istiyordu. Senin numarayı yazdım, helal etme. Ya oğlum sizin Allah belanızı vermesin ya.
Ha aynen o da var. Ben de senin onu yazdım. <laughs>
Ya oğlum yazmayın ya. Bak. Oğlum onay monay kodu bilmem ne falan atıyor.
Ben de senin numarayı yazdım.
Arkadaşlar yapmayın şunu işte ya. Vallahi bak konuşmayacağım size.
Eray yeni numarayı yazalım mı artık?
Amına koyayım.
Yeni numarayı yazalım kanka. 2 gün oldu piç.
Hayır hayır hayır. Yazmayın. Yeni numara sadece sizde dursun oğlum, iletişimde kalabileyim bir gün.
Ya siteyi niye çökerttiniz ya? Siteyi niye çökerttiniz? Bana para giriyor ya.
<laughs>
Ya niye çökertiyorsun? Niye tek tek girmiyorsunuz ya? Bak ben sizi dolandırmıyorum o zaman. <laughs> Bekleyin siz.
<laughs>
<laughs> Siz gelin benim sunucumu çökertin burada. Siz bak ben ne yapıyorum size bak.
Abi bir şey söyleyeceğim, bu VIP yazdık da benim babam bir şey dedi.
Oğlum Eray. <laughs> Oğlum zaten linke tıklamaları gerekmiyor mu ki oğlum?
Kanka bak Kemal bunların hepsi para kanka. Gözünü seveyim yapmasınlar ya.
Bir şey diyeceğim. Harbi ne kadar giderin oldu lan?
He.
Totaldeki giderini söylesene şu an.
Kanka bazı şeyler sponsorlu valla çok da para vermedik şimdi. Sağ sponsorlu ayarladık bazı şeyleri.
He. İyi o zaman.
Evet.
Ama bir böyle bir göte bir hani 4 taneli falan bir şeyler girdi gibi. Bakalım ilerleyen sürede daha çok girecek.
Harbi mi lan?
İlerleyen sürede böyle girecek gibi ama bir şeyler daha.
O zaman bu büyüdükçe aslında server'ı büyütüyorsun falan. Ana mantık öyle ilerliyor galiba.
Aynen.
Anladım.